Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Jett'in kimsenin bilmediği, yani çok nadir bilinen boostlarını göstereceğiz. Hem de bu sefer eski bir videomuz vardı. Onu da sağ üstten ulaşabilirsiniz. O video eskidi ve kaldırılan bug'lar falan vardı. Şimdi tamamen güncel Temmuz ayı 2020 itibariyle 16 Temmuz itibariyle full güncel çok güzel Jett boostlarımız var. Onları göstereceğiz. Hadi videoya geçelim. Evet, Split haritasında ilk boostumuz harika bir boost. Çok inanılmaz bir boost. Gördüğünüz üzere Heaven'da bildiğin yukarıya tavana çıkıyoruz ya. Adamlar sizi kesinlikle göremiyor. Ve siz de onları çok rahat bir şekilde böyle vurabiliyorsunuz. Buna nasıl çıkacağımıza gelirsek, gördüğünüz üzere oyun başlamadan önce hatta direkt buraya geliyoruz.
Ultim hazır.
Şu duvara yapışıyoruz. Ardından köşeye doğru sakın bakmayın. Duvara doğru, karşımıza doğru bakacağız ve ilerleyip Q atacağız. İlerledim. Q attım. Hala duvara bakıyorum. Hop. Gördüğünüz üzere çok rahat bir biçimde eğilip kalkıyorum. Silah tam sıktığım yere gidiyor. Gördüğünüz üzere. Çok güzel kullanışlı bir boost. Rakip sizin ayağınızı kesinlikle görmüyor. Evet, şimdi kimsenin bilmediği çok nadir boostlardan yine. Kimse çok nadir biliniyor yani, öyle söyleyeyim. Split haritasında A, B'de garajdayım gördüğünüz üzere. Rakibin doğma noktasının tepesindeyim. Gelenleri ve çok rahat bir şekilde buradan indirebilirsiniz. Gördüğünüz üzere mermi de sekmiyor. Tam sıktığınız yere doğru gidiyor. Buraya nasıl geldiğime gelecek olursak da çok güzel bir şekilde buraya geliyoruz.
Bakın şimdi.
Şöyle yakın zıplamamız lazım. Yakınlaşınca uzaktan zıplamayı denemeyin. Yakınlaşıyorum, zıpladım, Q attım. Hop. Buradayım ve şu an yürüyorum gördüğünüz üzere. Eğilip araya girmeye çalışıyorum ve şu an aradayım gördüğünüz üzere. Tam yerime oturdum yani. Şu an kıpırdıyorum, bakın yerime oturdum. Ve mermiler sıktığım yere doğru gidiyor. Ultinizi de çok güzel kullanışlı olabilir. Evet, bu boost'ta nasıl, hangi alanlarda, hangi oyunlarda kullanmalıyız? Ona gelecek olursak da sakın şunu yapmayın. Direkt oyun başladı, direkt oraya koşayım, çıkayım demeyin. Çünkü adamlar da siz buraya gelene kadar adamlar da burada olacak. O yüzden hiçbir işe yaramaz. Mesela atıyorum mid infosu geldi. Middeler diyelim. Siz buraya rushladınız, baktınız kimse yok. Şöyle kimse yok. Hop, sonra yavaştan buraya doğru çıktınız ve yerinizi aldınız. O şekilde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir diğer boostumuz da yine çok güzel olmasa da, yani birazdan neden güzel olmadığını söyleyeceğim ama yine de çok kullanışlı bir boost. Burada güzel olmamasının sebebi silahımız sekiyor.
Gördüğünüz üzere isabetsiz gidiyor mermiler. Ama ultimiz nereye sıkarsak oraya, yine her zamanki gibi. Şimdi buraya çıkışımızı gösterelim. Öncelikle buraya tek Q ile çıkılıyor ama ben yapamıyorum. Bunu biraz antrenmana denemeniz lazım bayağı bir. Tek Q'da ben kesinlikle çıkamıyorum. O yüzden iki tane Q ile göstereceğim. Buraya geliyoruz şu kutunun üzerine. Ardından Q, Q ve gördüğünüz üzere çıktım. Sonra elimde WD'yi bırakmadan dönüyorum. Çünkü bırakırsanız düşersiniz. S'ye bastım şu an. Ve yerimi aldım. Gördüğünüz üzere silah sekiyor tabii ki de. Ultimiz normal. Buraya nasıl kullanabiliriz? Ona gelecek olursak da atıyorum eco rounds'ınız. Adam düşürdünüz burada. Hop silahını aldınız. Tek başınasınız. Save'lemeniz lazım. Burada save yapabilirsiniz. Onun dışında ulti ile adamlar midde diyelim. Q'yu attınız. Bak yine tek Q ile çıkmayı denedim dedim, olmuyor. Ama çıkabiliyor, onu söyleyeyim. Şimdi iki Q ile de çıkamadık. Burası bayağı zor. Antrenman gerçekten gerekiyor bunu eğer kullanacaksanız. Heh, şu an çıktık. Ama kaydık. Gördüğünüz üzere ilk başta dediğim gibi kötü bir boost. Hem silahınız sekiyor hem çıkması çok zor. Yani eğer bunu kullanacaksanız antrenman gerekiyor yani. Elinizin alışması lazım. Ben şu an ilk kez denedim ve size gösterdim. Eğer kullanılırsa çok güzel bir boost. Güzel kullanmalar. Evet, Jett'te bilinmeyen bir şey de göstereceğim. Şu an bir boost değil. Bir tane bind haritasında da boost var. Onu da göstereceğim ama önce şunu göstermek istedim. Jett'te şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela kafanızın önünde şöyle bir duvar var. Böyle bir kapı gibi bir yerdesiniz. Duvar var. Şöyle buraya doğru bir tane Q attığınızda bakın sadece Q'ya basacağım. Gördüğünüz üzere sizi buraya doğru atıyor. Bunu çok güzel kullanabilirsiniz. Atıyorum. Şuraya bir smoke attınız diyelim. Geldiniz buraya. Q'yu koydunuz. Sizi attı. Ve rakip şurada sizi görmeden siz direkt çıkıyorsunuz buraya. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Gördüğünüzde şurada göstereyim. Bakın. Sizi her türlü atıyor. Evet, split haritasında göstereceğim bir diğer taktik ise yine mesela diyelim adamlar midde. Siz de tek başınıza A'da duruyorsunuz belki dönerler diye. Sonra baktın su sesi geliyor şu kanaldan. Şuradan gördüğünüz üzere.
Burası.
Buradan mesela su sesi geliyor diyelim. Direkt yapacağınız şey, ultiniz varsa eğer şuradan bir süzülüyorsunuz buraya. Ardından adamlar çıktığını duydunuz. İpin sesini duydunuz. Hop Q Q. Sonra burayı çok rahat görebiliyorsunuz. Tabii ben Göstermek için ateş etmedim ama ateş etmek için çok büyük bir fırsatınız var.
Bakın şimdi. Ultim hazır.
Hemen göstereyim tekrar.
Ultim bakın şimdi.
Gördüğünüz üzere en az 2 kill rahatlıkla alacak bir zamanınız oluyor. Ondan sonra da ister C atın kaçın, ister dash atın kaçın. İsterseniz de rushlayın. Kill almaya çalışın, sonra tekrar dash atıp kaçın. Evet, o bind haritasındaki efsane boost'a geldik şimdi. Gördüğünüz üzere çıktığımız yer burası.
Burası.
Mid'e bakabiliyoruz. Aynı anda short'a gelenlere bakabiliyoruz. Mermimiz de kesinlikle sekmiyor. Gördüğünüz üzere. Ultimiz zaten hiçbir zaman sekmez.
Ultim bakın şimdi.
Şimdi gelelim buraya nasıl çıkıyoruz. Hemen göstereyim. Direkt arkadaşlar oyun başlamadan önce çıkabiliyorsunuz. Ama şuradan çıkmanın, tek Q'yle çıkmanın bir yolu var. Şöyle göstereyim. Ben yapamıyorum yine bunu. Bir deneyeceğim sizin için. Bakalım yapabilecek miyim? Evet, tek Q'yle çıkamıyorum ben yine. Ama buna tek Q'yle çıkılabiliyor yani. Mümkün. Onu söyleyeyim size. Antrenmanla çıkabilirsiniz buraya. Onun dışında 2 Q ile çok rahat bir biçimde. Şöyle. Ping girdi. Evet, 2 Q ile böyle çıkabilirsiniz. Gördüğünüz üzere. Eğilip kalkabiliyorsunuz. Tekrar göstereyim. Bu köşeden çıkıyorsunuz. Q. Aa, tek Q ile çıktım az önce var ya. Bak şansa bak. Tek Q ile bir de deneyeyim. Evet, şu an tek Q ile çıkabiliyorum artık. Tam şu köşeye geçiyoruz. Yok, buna alışmak lazım arkadaşlar. Siz de antrenmanda deneye deneye buradan Q'nuzu ata ata artık ustalaşabilirsiniz bu konuda. Bak şimdi çıktım. Gerçekten denemek ve antrenman yapmak çok önemli. Onun dışında başka da boostumuz yok arkadaşlar. Böyle.
Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer taktik videolarımı da izlemeyi sakın unutmayın. Çok güzel taktikler veriyorum yine. Aynı zamanda abone olup takipte de kalabilirsiniz bu videolar için. Ve özellikle de videoyu YouTube algoritması videoyu beğendiğinizde öne çıkarıyor arkadaşlar. Ve videom daha çok izlenmelere ulaşıyor. Çok önemli yani video beğenmeniz. Video eğer işinize yaradıysa kullanıyorsanız videoyu sakın beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath.